Sevaneler getirdiniz, seha geldiniz dostlar. Sevaneler getirdiniz, seha geldiniz dostlar. Belsmelerin. seyircimiz gelmiş. Onlara bir selam Hadi gel şöyle. Merhaba. Tamamlar, <laughs> kimden alırdı? Abi senden alırdım abi. Evet. Ben mi? Evet abi şöyle, devlet benim para pul olmasın diye bankaya yatırdığım o TL'ye dolar endeksi faiz veriyor. Senden alarak bana. Nasıl? <laughs> evet, <Abi. gülüyor> Bana bak. Şimdi cebimdeki para mı göz ya? Ha, abi ben dikmedim. Devlet dikti. Oğlum o köyde devlet ne dedi mi? Başımızı belaya sokma başımız ya. Abi başımızı ne belaya girsin ya? Devlet bizim devletimiz değil mi? Tamam tamam orası öyle de. Durum farklı <laughs> sen anlamazsın şimdi. Başımız belaya girmiş öyle. Ha. Devletimiz senin yazılı bilgine güvenmiyor. Bir de buna layık mısın diye seni mülakata sokacağım kardeşim. Bir dakika abi. Eğer mülakat da alıyorsa niye yazılıyor alıyor? Diyelim ki yazı, şey bir mülakata girdim. Adam boyumu posumu beğenmedi, kaşıma gözüme geçik oldu. Beni geçirmez. Evet öyle bir şey var tabii. E peki bu adam mülakat da alıyorsa niye yazılı yapıyor onu anlamadım. Ya Allah Allah ya! Koskoca devletinizden daha mı inmeyeceksin sen be? Aa, uzatma. Al şu kartı. Ne bu abi? Abini kart yakınımdır. Ne işe yarar abi? Oğlum verirsin onu mülakattaki ne? İyi bir yere yerleştirirsin. Sen de <laughs> beni sürdürürsün. Bu ya. ya burada bir sürü insan mülakata giriyordur herhalde. Mülakata giren şey, bu KPSS'ye yapılan giren var mı? Konak sosyetesi mi burası? <laughs> Herkes kokmuyor. mu? Biber mi açayım? Evet gibiyorsunuz. biz. Hayır, eee bir konferans. Tabak numarası. Evet. Eee Evet, kim? Cibab'e bu zımmacılar. Ha evet. Heh? Doğru. 40 milyar dolarımızı içerelerde her neyse biz de bizden aldıkları o paraları onlardan geri alacağız. Gazıklı yapacağız. Yok be oğlum onlar bizden güçlü. Onlar savaşın ortasından geliyor. Gözlerini kan bürümüş. Aman abi kan bize sıçramasın ama. Yok. Yok, yok yok sen merak etme. Usulüyle alacağız. Sen beni dinle. Bekle geliyor. Bir dakika artık burası benim de mi Bak 400 bin dolar verdi. Aldı paşport. <laughs> ben çok seviyorum İstanbul. çok seviyor Boğaz, çok seviyor Tansoslar ve onlar da tamam, oynarlar. Abicim <laughs> savaş bitti geri dönseniz ya. Ya biz e, savaş yüzünden mi geldik sanırsın? Niye geldiniz? Hakikaten niye geldiler ya? <laughs> Günlerin çok hayran <gayetler> oldu. Var <laughs> <laughs> <brewer> <laughs> mı?

Değerli sanatçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize bu kasvetli ortamda ülkenin geldiği bu noktasında çok güzel bir gece yaşattılar. Zaten hayran olduğumuz iki sanatçımız. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. <laughs> bizi programlarda uyutmak üzere, bizlere iyi geceler diliyorum.